Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayçiçeği motifini birlikte öreceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Sihirli halka yapmakla başlayacağız. Şöyle üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. üç zincirimi çektim. Şimdi bu halkaya on beş tane ikili trabzan yapıyorum. Ve on beşinciyi de yaptım. Şimdi burayı sıkıştıracağım iyice. Saydığımız zaman toplam on, ilk başlangıcımızla birlikte on altı tane yapmış olacak arkadaşlar. Bakın ilk başladığımız tepe başına batıyorum. Buraya kaydırmayla kapatıyorum arkadaşlar ve ipimi şöyle keseceğim. Diğer rengime geçeceğim şimdi. Şuraya da yine bir zincirle kitleme yapıyorum. Şimdi diğer rengimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben turuncu ip tercih ettim. Sizler de istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Burası bitiş noktamızdı. Şöyle birkaç sıra önceden şöyle batıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi çektim. Bunu öne doğru alıyorum. Şurada düğüm olacak. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir doladım tığıma. Aynı yere batıyorum. Şöyle uzatıyorum. Bir doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu arada arkadaki ipi de sarmaya devam ediyorum. Bakın tek seferde çıkıyorum. Kilitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi yana geldim. Yine ipimi arkada yürüteceğim. Buraya geldiğim zaman da kahverengiyi yürüteceğim arkadan arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bir doladım. Şimdi hemen bir yanındakine batıyorum. Şöyle çektim biraz. Bakın uzattım. Bir doluyorum. Aynı yere bir tane daha yaptım. İkinci oldu. Bir doluyorum. Bir tane daha yapıyorum. Yani toplam üç kere batmış oldum arkadaşlar. Bakın böyle çekiyorum. Hepsini aynı boya getiriyorum. Tek seferde çekiyorum. Kilitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde bu ilmekleri elde ediyoruz. Tekrar edelim. Bir doladım. Hemen bir yanındakine batıyorum.
Şöyle uzattım. Bir doladım. Aynı yere bir daha battım. Bir doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Kilitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Hemen bir yanındakine batacağım. Bir doladım. Dibe batıyorum. Şöyle biraz uzattım. Doladım. Aynı yere battım. Şöyle yine çekiyorum. Bir doladım. Yine aynı yere battım. Tek seferde çekiyorum. Kilitledim ve bir zincir. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Toplam on altı tane olacak. Şimdi ben devam ediyorum. Sizler de devam edin. Son pufuma geldim. Bir dolamıştım. Buraya batıyorum. Şöyle ikinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Tek seferde çekiyorum. Kilitledim. Bir zincir çektim. Arkadaşlar şuraya tepeye batıyoruz. İlk çıktığımız zincirin tepesine batıp burada kaydırma yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar göstereyim. Bakın böyle. Şuradaki, bakın şu ilk yaptığımız tepeye kaydırma yapıyorum. Şu şekilde kaydırma yapıyorum. İpimi kestim. Şöyle bir zincir daha yaptım. Bakın arkadaşlar böyle ikinci sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi sarı ipimi aldım. Şu boşluktan çektim arkadaşlar. Şöyle de öne aldım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle iki tanesini ördüm. Bir doladım. Aynı yere battım. Yine şöyle iki tanesini örüyorum. Yani trabzanımızın yarısını örüyoruz. Bir tane daha doladım. Bu üçüncü batışım arkadaşlar. Yine ikisini ördüm. Buraya hepsini bir çekiyorum. Kilitliyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın başlangıç zincirimizle birlikte bir, iki, üç, dört tane oluyor. Şimdi bir sonraki boşluğa geliyoruz. Arkadan ipimizi yine örmeye devam edelim. Bir doladım. Boşluğa batıyorum. Bakın şöyle bir yarıyı ördüm. Doladım.
Diğer ikinci yarıyı ördüm. Bir doluyorum. Üçüncü yarıyı ördüm. Bir doladım. Dördüncü yarıyı ördüm. Bakın burada beş tane var. Tek seferde çekiyorum. Kilitliyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tüm boşlukları doldurmaya devam edeceğiz. Devam ediyorum arkadaki ipleri de örerek bir zincir, bir doladım, pardon zincir diyorum, bir doladım. İkili örüyorum. Trabzanımı tamamlamıyorum. Doladım ta ki dört tane yapana kadar. Bu ikincisi. Bir doladım, aynı yere tekrar batıyorum. Bu üçüncüsü. İpim pamuklu olduğu için biraz örmesi zor olabiliyor arkadaşlar. Farklı iplerle örüyorum şu an. Bakın dördüncüsünü yaptım. Burada beş tane var. Tek seferde çekiyorum, kilitledim ve bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar tamamlayalım hepsini. Son yere geliyorum. Bakın kilitledim, bir zincirimi çektim, ipimi doladım. Şimdi bunu tamamlayacağım. Bu üçüncü oldu. Bu da dördüncü. Kilitledim. Bir zincirimi de çektim arkadaşlar. Yine bakın buradaki tepe başım burası oluyor. Buraya kitleme yapıyoruz arkadaşlar. Kitleme yaptım. Bir zincirimi çektim. Ve şöyle bir miktar ip bırakıyorum. Bakın üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Yeşil rengimi aldım. Yine şöyle birkaç geriden, bitiş noktamızın gerisinden başlıyorum. İpimi geçirdim. Şöyle üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir doluyorum. Aynı yere bir tane ikili trabzan yaptım. Bir doluyorum. Yine aynı yere bir tane daha trabzan yapacağım. Bakın arkadaşlar, şu başlangıç zincirimizle birlikte bir, iki, üç tane olacak. Bir doladım. Bir tane daha doluyorum arkadaşlar. Şimdi köşe oluşturacağız. Bir sonrakine geliyorum.
bir, iki, üç seferde çıkıyorum arkadaşlar. Yine iki tane doladım. Aynı yere yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine iki tane doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç seferde çıktım. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Yine iki doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şimdi bu köşe olacak arkadaşlar. Köşe oluşturuyoruz şu an. Bakın üç seferde çıktım. iki doladım. Aynı yere batıyorum. Bakın ikincisi oldu. iki doladım yine. Aynı yere batıyorum. Bakın üç tane oldu. Şimdi hiç bir işlem yapmıyorum. Yani zincir çekmiyorum. Sadece bir doluyorum. Şimdi kenarlarını yapacağız. Her boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu üç tane ikili trabzan oldu. Şimdi geliyorum. İpimi de tabii bu arkadan yürüteceğim. Yine bir doluyorum. Hiç zincir çekmek yok. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine bir tane daha şöyle yapayım. üçe tamamlayalım. Bakın üçlü trabzan, üçlü trabzan. Şimdi bir tane daha bu şekilde yapacağız. Yine zincir çekmedim. Sadece ip doladım. Trabzan yapabilmek için. Bakın arkadaşlar köşeyi yaptık. Köşeden sonra üç tane üç boşluğa üç tane ikili trabzan yaptık. Şimdi yine köşeyi oluşturacağız. Bunun için iki doluyorum. Boşluğa battım. Şimdi üçlü trabzanımı yapıyorum. Buraya üç tane yapacağım bu işlemden. Köşe oluşturuyoruz. İkincisi oldu. Doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bakın. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine iki doluyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Bu köşeyi de tamamladık. İpim, bir dakika ipimi açayım. Bakın burada üç, burada üç var. Burada da üç zincir var. Şimdi hiç zincir çekmeden sadece doluyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere.
Bakın üç tane. Yine doladım. Sonrakine geliyorum. iki, üç. Bir tane daha yapıyorum sonraki boşluğa. Bakın bu köşeden sonra üç tane böyle ikili trabzan çalışması yaptık. Üçlü üçlü. Yine geldim. Bu köşe olacak. Üçlü trabzan yapmak için iki kere doluyorum. Boşluğa geldim, batıyorum. Buraya şimdi üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Örmesi çok zevkli bir model. Bu motiflerden de yine güzel bir çalışma yapacağız. Şöyle iki doladım yine. Üçlü trabzan yapıyorum. Şimdiden motiflerimizi hazırlayalım ki sonraki projeye geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlıyoruz. En başa gelince yine kapatmayı görelim ve bir üst sıraya çıkalım. Bakın köşeyi oluşturdum. Şimdi buraya üçlü trabzan, ikili trabzanlarımı yapacağım. üç tane. Şuraya da bir tane köşe yapacağım. Yine burayı tamamlayıp size göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi devam ediyorum. Bir de size şöyle bir püf nokta, e, püf nokta söyleyeyim. Şimdi mesela ben burada farklı kalınlıklardaki ipleri bir araya getiriyorum. Mesela buradaki e, turuncu, kahverengi ve yeşil ortadaki sarıya göre daha ince. O zaman ne yapıyorum? Mesela diğer ince iplerimi biraz daha elim gevşek örüyorum. Dengelemek açısından böyle farklı kalınlıktaki iplerinizi yine aynı örgü içerisinde kullanabilirsiniz. Kalınlığı dengelemek için elinizi biraz daha gevşek yapabilirsiniz. Tığ numaranızı da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ayarlamalar yaparak evdeki iplerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine köşemi yaptım. Bakın artık birleştireceğim.
Bakın üçlüyü yaptım. Bakın bu bir üçlüyü yapmışız zaten başlangıçta. Buradaki son üçlü ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi hiçbir zincir çekmeden ve ip dolamadan şu başlangıç yerine tepe noktasına kaydırma yapıyorum. Şimdi eğer arkadaşlar renk değiştirecekseniz yine ipinizi kesip buradan şuradan başlayabilirsiniz. Ama ben aynı renk iple devam edeceğim. Bunun için ne yapıyorum? Bakın şimdi üst sıraya geçiyorum. Bunun için bir boşluğa gelmem lazım arkadaşlar. Bunun için kaydırma yapıyorum. Bir kaydırma yaptım. Bir tane daha kaydırma yapacağım buradaki boşluğa. Bakın kaydırma yaparak gelmiş oldum. Şimdi motifime yine devam ediyorum. Bunun için yine alttaki işlemin aynısını tekrar edeceğiz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan yapacağım. Şöyle iki tane yapıyorum ki bu başlangıç zincirimizde zaten toplam üç oluyor. Şimdi köşeye geldim. Köşeye de böyle iki doluyorum. Üçlü trabzan yapacağım buraya. Yine aynı işlem. Hiçbir farkı yok. Sadece işlediğimiz kutu sayısı artmış oluyor. Şöyle birkaç tane göstereyim. Tamamını göstermeyeceğim arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Köşe yapıyoruz şu an. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Bakın köşemi oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki boşlukları şöyle görebilirsiniz. Bakın üçlü üçlü. Şu boşluk. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yani motifimizi uygulamaya devam ediyoruz. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın bir sonraki boşluk burası. İpimi doladım. Boşluğa batıyorum. Yine bakın boşluk burası. Yine bakın bir tane daha boşluk var köşeden önce. Oraya da yine bu şekilde.
Evet, köşeye geldim. iki doluyorum. üç seferde çıkıyorum. üç tane yapıyorum bu çalışmadan. üç zincir çekiyorum. Aynı yere yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün boşlukları dolduralım. İşlemimiz aynı devam edecek. Bakın yine geldim. Burası boşluk. Bakın. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Böyle devam edelim ve motifimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet, son kutucuğa geldik. Son üç tane ikili trabzanımı da yapıyorum. Evet, yine bakın bu ilk başladığımız zincirin tepe başına kaydırma yaparak bitiriyorum arkadaşlar. Hangi proje yapacaksanız ona göre istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda bu motiflerle güzel bir çalışma yapacağız. Siz şimdiden motiflerinizi hazırlayın arkadaşlar. Burada bu arada ipler birbirine girdi. Onları kurtarmaya çalışayım. Şimdi burayı düzelttim arkadaşlar. Bakın böylelikle tamamlamış olduk. Bu arada arkadaki iplerimi de kestim. Yani örerek gittiğimiz zaman kolay, sadece kesmekte kalıyorsunuz. Eğer arkadan takip etmezseniz bu, bu sefer tığla çekmeniz gerekiyor. Zaman kaybı. O nedenle örerken gizlemek en güzel çözüm olmuş oluyor. Ben şimdi bunlardan birçok hazırlayacağım. Kaç tane hazırlayacağım tam bilemiyorum. Ee, bir sonraki videomuzda bu motiflerle güzel bir projemiz olacak arkadaşlar. O nedenle kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Böyle güzel bir ayçiçeği motifimiz oldu. Bu arada hemen ben bunları nasıl birleştiririm diye de e, merak ediyorsanız arkadaşlar kısa videolarım var. Buraya da bağlantı vereceğim size. Oradan o seriyi izleyebilirsiniz. Nasıl birleştiriyoruz iki parçayı, dört parçayı, sekiz parçayı nasıl birleştiriyoruz? Onlarla ilgili videolarım var. Onlara hemen şimdiden bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.